Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korku videolarımıza devam ediyoruz. Bu video hiçbir yerde yok. Sadece biz çekiyoruz arkadaşlar. Kameramanla ben. Şimdi arkadaşlar, videoyu durdur. Evet arkadaşlar, nerede olduğumuzu anlatıyorum. Burası arkadaşlar cinli varlıkların ve cinli siteli varlıkların olduğu yer arkadaşlar. Burayı bir yerden buldum ve sahiplerinden izin aldık arkadaşlar. İzin verdiler, video çekmemize kabul ettiler. Burası arkadaşlar böyle terk edilmiş gibi bir yer ama terk edilmemiş. Bazı insanlar yaşıyor burada. Ne diyeceğimi unuttum ya. Şeyde dur, hatırlamaya çalışayım arkadaşlar. Burası böyle cinlerin bulunduğu, böyle yani normal bizim insanoğlu gibi cinler de burada yaşıyorlar arkadaşlar. Bak göster kameranı, bak cinler bunları insan olup
Lan görünmüyor.
İnsan kılığına girip bunları yemişler ve dökmüşler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada biz insanoğlu gibi yaşadığımız gibi onlar da insana dönüşüp cinli varlıklar insan gibi yaşıyorlar arkadaşlar. İlginç bir şey. Biz de sahiplerinden izin aldık. Bu videoyu çekmemize izin verdiler arkadaşlar. O zaman gelin arkadaşlar, geçelim videomuza. Evet arkadaşlar, kameraman gördüğünüz gibi bu videoyu çekiyor, bizi çekiyor. O zaman gelin geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce bir aksaklık oldu. Onu hallettik. Şimdi arkadaşlar geliyoruz. Şu taraflarda bir yerde bacak gibi böyle biri duruyordu sanki ama şu an öyle bir şey gözükmüyor arkadaşlar. Evet, düzgün.
Kanka korktun mu? Sen bacak gibi bir şey duruyorsun dedin ya.
Ha. Tam şurada duruyordu bak. Göster.
Oha, korktun mu lan beni?
Tam şurada duruyordu ama şimdi yok.
Işığı. Ses geldi.
Ne sesi?
Cam sesi.
O şeylerden yemiş. Oğlum sen de fark etmiyor musun? Balık kokusu var.
Yemek kokusudur eşya dedi ki.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bak böyle burnunu silmiş atmışlar. Bak buraları parçalamışlar arkadaşlar. Göster. Bak insan ina dönüşüp kılına girip parçalamışlar arkadaşlar.
Ve şu an saat 10.
Evet arkadaşlar. Kimse yok dışarıda. Birileri konuşuyor.
<laughs> Ne yapıyorsun kanka? Düzgün çek. Öyle tutma. Düzgün tut. Evet arkadaşlar şimdi.
Kanka kameranlık ne kadar kolay bir şey sen biliyor musun?
Ha.
Sen kanka ışığı önüne mi tutuyorsun?
Ya oğlum nasıl gözüküyor mu? Gözükmüyorsa sen tut.
Kanka sana çok ışık tutuyor. Işık görünüyor.
Ha. Neyse. Gözüküyor muyum?
Evet.
Tamam. Şimdi arkadaşlar başlayalım.
Kanka biz nereleri gezeceğiz?
İşte senin böyle karanlık olan yerlerini gezeceğiz.
Yürü git la.
İşte yavaş yavaş gidiyoruz. Giderken de olaylar çıkacak işte. Evet arkadaşlar.
<laughs> Kanka video izle kanka, şey video bitince.
Ha, ne oldu ki?
Sana bir şey yap. Elim Ha nerede?
Birileri geliyor. Düzgün tut. Kamerayı düzgün tut.
Kesersin.
Gidiyor tamam. Kameraman da bugün video çekmek istemiyor ya.
Arkadaşlar var ya bir soğuk bir soğuk -10 derece. Ama ellerimiz çok fena donuyor.
Bak bak gördünüz mü? Onlar yapmış arkadaşlar. Gördünüz mü?
Poşet var. Kanka o buraya gitmemizin amacı ne? Kanka donuyorum.
Kanka, araba ışığı mı yoksa orada beyaz bir şey var.
Lan.
Evet. Araba araba.
Lan o ne? O ne?
Köpek. Bir dakika.
Korktum lan.
O köpeğin içine girmiş olabilirler. Kılığına girmiş olabilirler. Kanka bize dik dik bakıyor. Kaçıyor tamam. Girmemiş arkadaşlar.
Oha.
Biraz kamerayı ben tutayım ya.
Evden mi kaçtık ki?
Onun yanında bir abla vardı da. Nerede köpek abladan mı kaçtı? Hiç gözükmüyor ha.
Biraz da ben yöneticilik yapayım. Sen biraz arkada. O korkuyorum şu an.
Araba demiştim kanka.
Arkadaşlar şurada arabalar girip girip çıkıyor ya. Birisi var.
Evet. Kanka şuradan bir şey gölge gibi bir şey geçti sanki.
İki kişi var. İki kişi var.
Kanka evet.
Oha gölge geçti.
Kanka oradan bir şey geçiyor. Kanka oradan bir şey geçiyor.
Onun ayağım bir şey dokundu.
Gerçi 2 dakika olsun, 7 dakika olsun. Kapatacağım hemen.
Arkadaşlar çok üşüdük. Kanka konuşmam 5 dakika. <laughs>
Bir dakika, bu bisiklet burada mıydı?
Buradaydı.
Burada değildi kanka.
Buradaydı kanka.
Hiç görmedim ben.
Ben gördüm çıkarken.
O ne lan? Mor ışık var.
Nerede? Ha şey ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
O da artık insan çöplüğü yok.
Ya oğlum insan kılığına girmiş olanlar var ya. Burası bazıları yaşıyor dedim ama bu şu an bulunduğumuz yerde değil. İlerlerde yaşıyor. Evet.
Korkuyor mu?
Ellerim oynatamıyorum arkadaşlar, buz gibi.
Ben o yüzden gelmek istemiyordum.
Lan lan lan, ne oluyor, ne oluyor?
Arkadaşlar bana
Salıncak sallanıyor. Ben flaşı sana vermiştim. Oraya nasıl gitti?
Ben nereden bileyim?
Ne oluyor lan? Oğlum niye gidiyorsun? Flaşı almadan gidemeyiz. Önümüzü göremeyiz giderken yolu. Kayboluruz. Nasıl oldu? Arkadaşlar dediğim gibi. Ne oluyor lan? Oğlum, ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Oğlum neyden kaçıyorsun? Gidiyoruz arkadaşlar oradan.
Nereye lan? Ben şuraya biraz dinlenek. Yağmur vurdu.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar zarar verdi bize. Zarar verdiler bize. Şöyle. Biraz dinleniyoruz.
Ayağım.
Ay buz gibi ellerim. İnşallah sabah güneş daha sıcak olur da hava durumu.
Kanka güneşte de sıkı sıcak olmuyor. Bu soğukluk işte.
Hı.
Sen evden dışarı çıkmadığın için.
Yukarıda bir diyeceğiz. Gel gel.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar kameraman gelemedi korkudan. Ben gidiyorum. Kuyudan muyudan sesler geliyor oğlum. Kesin. Ne oldu? Ne oldu lan? Lan oradan biri ağaçların oradan kaçtı. Oğlum kaç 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 kaç. Kaç kaç. Kaç, ne oluyor lan? Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Kaç oğlum, kaç kaç kaç. Arkadaşlar kaç. Kaçıyoruz. Oradan bir şey oldu.
Evet arkadaşlar, kaçtık. Videomuz bu kadardı. Bu soğukta bir de çekemeyeceğiz video. Kaçtık bir de. Devamını istiyorsanız beğeni, abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi beğeniler çok gelirse, daha fazla gelirse devamı hemen çekilecektir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kata çıkıyoruz, bizim kata. Orada zaten video bitiyoruz şimdi, bitiriyoruz arkadaşlar videoyu. Ellerimiz şu an buz gibi oynatamıyorum, zor oynatıyorum arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı, fikirlerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.